Değil mi?
Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla tekrar sizlerle birlikteyiz. Mir ve Mira kanalındayız. Arkadaşlar şu an Van'da, evet, Van Gölü'nde deniz tekneleri mi, deniz bisikletleri diyorlar herhalde buna. Şimdi binmek üzereyiz buna. Burada herkes gelip biniyor akşam. Çok fazla ilgi var. Biz de şimdi girip bineceğiz. Bu sarısına bineceğiz. Hadi gel. Ercan çocukları bindirsene. Arkadaşlar şu an buna bineceğiz. <laughs> Sarı. 6 numarayı seçtik. Böyle çok fazla ilgi var. Bir şey olmaz. Mir sen bir Ercan Mir'e bindirsene.
Bak bana da bindir.
Mir ve Mira'yı bindir. Ben çekim yapacağım kanal için, ben en son bineceğim. Ercan çocukları bindir. Arkadaşlar şimdi
Otur orada. Ha, otur.
Şimdi sıra Mir'de. Hoppa. Ercan sen çekmeye devam et, biz gidiyoruz. Arada durdururuz. Binecek mi?
He.
Tamam ben.
Yok şey.
Arkadaşlar şu an bindik. Yanımızda arkadaşlarımız var. Arkadaşlar böyle bir yer akşam ve gerçekten inanılmaz bir görüntü. Hepinize öneririm. Şu an keyfinize bakın.
Ayakkabımı çıkartabilir miyim?
Mir ve Mira nasıl? Mutlu musunuz? Çocuklar heyecanlı mısınız? Mira? Mira anlatsana.
Arkadaşlar sen
Kendinizi sıkı tutun. Arkadaşlar böyle biz hareket etmeye başladık. Mir nasıl? Güzel mi? Eğlenceli mi? Mira istedi. Mira güzel mi? Mira kendini iyi tut ha. Şu an dayan taraf gidiyor. Biz de gitmeye başladık arkadaşlar. <laughs> Çok güzel.
Aynen. Ortada da düz gider.
Ercan bizi batırmıyorsun sen.
Arkadaşlar böyle gerçekten Van Gölü'nde böyle bir etkinlik inanılmaz güzel. Birinin telefonu da çalıyor bu arada arkadaşlar. Onu susturun. Sürücülerimiz Kezban ve Ercan kaptanın. Mira güzel mi? Mira?
Evet.
Eğlenceli mi? Sevdiniz mi?
Ben bana biraz hızlı sür.
Çok güzel arkadaşlar. Hepinizi buraya gelip bu eğlenceli aktiviteye katılmanızı istiyorum. Yarım saati 75 TL. Biz şu anda 6 kişi bindik.
Sebep de çok ciddidir ha.
Şöyle sürüyorlar.
Altı.
Kezban sürüyor. Kezban Hanım, duygularınızı alayım. <laughs> Çok iyi bir sürücü. Ercan Bey sizin kaptan.
Çok mutluyuz.
Çok mutluyuz. Van Gölü'nün, bak Mir de dans etmeye başladı. Müzik yok mu? Müzik, Şengül müzik aç. Dıppa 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 dıppa. Mir müziği çok sever, dans etmeyi çok sever. Şengül'ümüz Almanya'ya gidiyor.
Batmaktan korkuyorum.
Evet.
Bize
Şengül'ümüz Almanya'ya gidiyor.
Ama dans etmek istiyorum.
O yüzden onu gitme şerefine böyle bir aktivite yapalım dedik.
Ben dans edeyim. Ama ben...
Şurada durabilirsin anneciğim. Bence burada dans edebilirsin. Gerçi düşmezsin ya. Oyna oyna. Keyfine bak. Oh, oğlum dans ediyor. Of of.
Abi yavaş sürüyor var, acele etme.
Vay!
Kezu zeden ne çabuk oturuyor bitirsin.
Yarım saat.
Arkadaşlar bakın. Böyle gerçekten çok çok güzel.
He? Aynen bak bunda. Sen bırak. O dönüyor.
Abi ben bu saatte bilmiyorum.
Sizden
Şengül sen saati tutsana canım.
Ya boş ver keyfinize bak, git gelme.
Hayır hayır saat.
Yarım saat.
Evet sen tut.
<laughs> Yarım saatmiş. Bakın bunlar da.
Hacı bayraklara gidiyor.
Adamlar işaret ediyor herhalde sana.
Biz bakmayacağız adamlara. <laughs> Burada bunlar da
Kezu zeden ne için az bitirsin?
gemiler, kafeler falan. Van iskelesinde şu an. Mir Zaniyer dans ediyor. Oh, oh.
Dönelim.
Bence şu şeyleri, bu şu kemikler çok güzel görünüyor. Kemik gibi taşlar.
Kemikte de hangi kemikleri göreceğim mi?
Taşlara göre.
Ben şey canım <clears throat> iskeledir.
İskele.
Daha önce böyle değildi, yasaktı. Buraya kadar şeyler bırakmıştılar.
Hangi
Balonlar şimdi yok.
Derinliği Van Gölü'nün ne kadar coğrafyası olan Ercan Öksüz?
İstediğin kadar gidebiliyorsun.
Efendim?
Van Gölü'nün derinliği ne kadar?
400 küsür filan. 432 metre.
432 metre derinlikte olan Van Gölü'nün üzerindeyiz. Ve deniz bisikleti deniliyor değil mi Kezban Hanım?
Evet, Yunus.
Evet.
Sizi yanınızda atlayacak.
Deniz yunusu he?
Evet.
Evet, deniz yunusları deniliyormuş. Ben bisikleti sanıyordum.
Abi
Ha, sen onu çek şimdi.
neden atmıyorsunuz ki?
Mirim dans ediyor. Rave. Güzelim Mira, sen ne hissediyorsun?
Neden
Sen çok istedin.
atsana. Ama ben düşeceğim şimdi.
Düşmezsin, sen de ayağa kalkabilirsin. Mir çok eğleniyor zaten.
İstemiyorum.
Tamam. Oo, oğlum dans ediyor. Eğlenceli.
Hadi aç artık. Açsana.
Şengül selfie'mizi çekse açsana.
Miro.
Tamam, açacağım biraz. Arkadaşlar gerçekten yaşanmaya değer çok güzel.
Ana Yunuslar.
Van Gölü'nün ortasında olmak gerçekten çok çok güzel bir duygu. Deniz yunusları bu. Mira keyfine bak sen, boş ver.
Miro.
Hangi otursun canım tehlikeli. Kim ayaktadır Allah aşkına bir baksana ya.
Miro.
Anne ne, aşkım nereye düşecek?
Ya belli olmaz ya düştü yani.
Babası yine şey yapmaya başladı Mir düşecek diye.
Bir kere mi düşecek ya?
Oğlum biraz dinlen anneciğim.
Miro, Miro Koruni.
Anne otur.
Tüm
Manzara çok güzel.
Kaptan. Kaptan. Ya sen kaptan değilsin ki. Baba.
Hadi.
Sen kaptan sürücü baba.
Ben kaptanım, abi de korsandır.
Ben mi korsanım ben mi?
Sen de korsan.
Hayır biz iyiliyiz. Biz kaptanız.
Tamam, ben korsanım.
Biz kaptanız tamam.
Tamam.
Kızım, eğlenceli mi? Mir eğlenceli mi?
Anne ben sanki korkuyorum.
Bir şey olmaz. Size şimdi müzik açacağım.
Anne.
Efendim.
Anne. Ben dans anne. Ben sanki korkuyorum.
Korkma annem, korkacak bir şey yok. Baksana zaten teknenin üstündeyiz. Deniz yunusunun üstündeyiz.
Geri geri gidelim.
İnanın görülmeye değer çok güzel bir yer. Geri geri gidiyor Kezban. Kezban olmasa gidemeyeceğiz. <laughs> Kaptan.
Aha.
Kaptan.
Aa batacağız. Aa da yüzemeyeceğiz.
Kaptan korkmaya başladık. Batıyor muyuz ne?
Vallahi ben yüzemeyiz ben daha yüksekten yüzmeyi bilmiyorum
Kızlar sanki batıyoruz ama gitseniz Ercan ilerleyin.
Su alıyor gemi.
ki.
Şaka yapmayın.
Tabii canım, su alıyor.
Gemimiz su almaya
Arkadaşlar gemi su almaya başladık.
En son ben atlayacağım. Kaptanım ben.
<laughs> Kaptan.
Ya la ben yüksekten yüzemem ki ben.
Bunlar tam ortasına durdu.
Babacığım otur lütfen, tehlikeli ya.
Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik.
Bir şey olmaz. Ben de yok.
Biz eğlencemize devam edeceğiz. Mirzaniyar'a müzik açacağım. Sizi de buraya gelip görmeye için davet ediyoruz, bekliyoruz. İnanın çok eğlenceli, harika bir yer.
Anne.
Çocuklar da çok eğleniyor.
Anne.
Biz eğlencemize devam ederken sizlere iyi akşamlar. Cheers diyoruz. <laughs> Cheers.
Anne. Anne.